Sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar, bu ay İkizler Burcu'nda çok büyük bir hizalanma yaşıyoruz. Bu da sizinle çok uyumlu olacak. Haritanızın 5. ev alanı hareketleniyor demektir. 5. ev eğlence, romantizm, spor ve çocuk sahibi olma gibi konularla ilgili. Diğer büyük tema ise 6. evle ilgili olacaktır. Çünkü ikizlerdeki bu gezegenler ayın ortasından itibaren Yengeç burcuna geçecekler. Bu da iş, kişisel gelişim ve beden bakımı ile ilgili 6. eve girdiğinizde bunların hepsini daha bir gündeme, daha bir hayatınıza getiriyor olacak. Şimdi tüm bunları daha ayrıntılı incelemeden önce benimle astroloji yol haritasına hazırlamaktan eğer hoşlanıyorsanız şayet ve daha fazlasını görmek istiyorsanız beğen ve abone ol butonuna lütfen tıklayın. Ayrıca en son gönderileri herkesten önce haberdar olmak için de lütfen bildirim ziline tıklamayı unutmayın dedikten sonra Güneşin parladığı yer her zaman için böyle bizim dikkatimizi, önceliklerimizin yoğunlaştığı yerdir ve Güneş Mayıs'ın son haftasında İkizler Burcu'nda ve her yıl Haziran'ın ilk 3 haftasında burada parlıyor olur. Bazı yıllar Güneş'in 5. evde parlaması daha baskın tema hayatınızda oluştururken bu yıl yalnızca Güneş değil, aynı zamanda Merkür de İkizler Burcu'nda olacak. Şimdi Merkür çok kuvvetli olduğu bir yerde. Burada birazcık merak enerjinizi daha yükseltecek. İletişim ve bilgiyi daha da bir ayaklandıracak ve Haziran'ın ilk 2 haftasında İkizler'de çok büyük bir stelyum meydana gelecek. Tüm düşüncelerinizi, konuşmalarınızı bu da daha da bir merak enerjisini daha da bir yükseltecek demektir. Merkür'ün 5. evde olması gerçekten birazcık eğlenceli olabilir. İçinizdeki çocuğu böyle ortaya çıkartabilir sizde. Belki belirli bir sporları, oyunları öğrenme isteğiniz artabilir. Venüs de Mayıs'ın son haftasına, özellikle Haziran'ın böyle ilk 2 haftasına kadar İkizler Burcu'nda olacak. Venüs arzu ettiğiniz şeylere uyuma ve işbirliğini temsil eder ve 5. evdeki Venüs çocuklar ve romantizmle de ilgilidir. Aynı zamanda yaratıcı ev, ifade evinde Venüs yalnızca aşk ve romantizmle değil, aynı zamanda yaratıcılık ve güzellikle de ilgili. Burada bekar kovalara aşk da getirecek bu Haziran ayı. Mayıs'ın tabii ki son haftası ve Haziran'ın ilk iki haftasında Venüs'ün arzusu, romantizmi birazcık daha yüksek olabilir. Eğer sanat işleriyle uğraşıyorsanız kendinizi daha böyle yaratıcılığa, daha kendinizi ifade etme durumlarına çekilmiş hissedebilirsiniz. Ancak buradaki esas büyük tema her zamanki gibi Jüpiter olacak. Jüpiter 2024 Mayıs'ın son haftasında İkizler Burcu'na girecek ve 2025 Haziran'ın ilk haftasına kadar da bir yıl boyunca burada kalacak ve burada size çok büyük fırsatlar, çok büyük korumalar getirecek. Jüpiter'in 5. evde olması Kova burcuyla inanılmaz çok uyumlu çalışacak ve burada size çok güzel şanslar getirmeye başlayacak. Yani aşk kapıyı çalacak demek istiyorum. 5. ev spekülatif yatırımlar alanıdır aynı zamanda. Burada bu konularla ilgili de size şans ve ferah getirebilir. Bu önümüzdeki 12 ay boyunca çok şanslı bir dönemdesiniz diyebiliriz sevgili kovalar. Haziran ayının ortasında bütün gezegenler ikizlerden ayrılıp Yengeç burcuna geçecek ama Jüpiter orada kalmaya devam edecek. Yengeç kovanın 6. evidir ve burada ev, iş ve kişisel gelişim ve günlük işlerinizi aktive etmeye başlayacak. 5. evdeki Jüpiter de genişlemeye, fırsatları size sunmaya devam edecek. Burada tabii ki size 6. eve dönmesiyle işe geri dönme zamanı gelebilir. Harika bir tatil yapmış veya konserlere ve spor etkinliklerine çok para harcamış olabilir. Şimdi artık işe gece ve geri dönme zamanı gelmiştir. Merkür sadece iş hakkında düşünebildiğiniz ve planladığınız bütün her şeyi tekrardan aktive edecek. Venüs'le de çok uyumlu ve işbirlikçi bir şekilde çalışacak ve 6. evdeki Venüs daha çekici görünmek için belki de hayatınızda bazı ufak dokunuşlar yapmanızı da sağlayacak. Mesela kozmetik tedaviler de getirebilir. Yine iş arayanlar için Venüs çekim gücünüzü arttıracak ve iş için çok fazlası uyum sağlayacak. Mars Haziran 8'ine kadar Koç burcunda olacak ve burada Mars daha sonra 8 Haziran'dan 20 Temmuz'a kadar da Boğa burcuna geçecek ve sizin 4. ev konularını bu sefer aktive edecek sevgili kovalar. 4. ev aile, ev ve emlakla ilgilidir. Mars bu evde onarım, yeniden modelleme, inşaat gibi alanlarda gerçekten çok faydalı çalışır. Ancak Mars aynı zamanda buraya gittiği yere gerginlik ve huzursuzluk da getirebilir. Bu yüzden bu enerjiyi biraz fiziksel egzersiz veya ev işlerinde daha böyle uğraşarak aktivitelerle dışarı vurmak çok önemli olacaktır. Yeni ay 6 Haziran'da bir yeni ayımız olacak Haziran ayında. 16 derecede bu sefer İkizler Burcu'nda olacak. Venüs de aynı derecede 16 derecede İkizler Burcu'nda olacak ve aynı hizada olacak. Fakat ancak Venüs Satürn'e bu yeni ayda bir zorlu açıda olacak. Bu da 6 Haziran civarında ilişkilerin test edilebileceğini, bazı gecikmelerin olacağını ve hayal kırıklıkları getirebileceğini demektir. 5. evdeki yeni ay spekülatif yatırımlarla da ilgili olabilir. Ancak ve Venüs ve Satürn açısı bu yatırım konusunda biraz temkinli olmanızı gerektirebilir. 6 Haziran'dan 5 Temmuz'a kadar dikkatli olmalısınız. Dolunay var daha sonrasında 21 Haziran'da Oğlak Burcu'nda olacak ve sizin Bilinçaltınızla ilgili olan yeri birazcık hareketlendirecek. Gizli şeylerin ortaya çıkmasını sağlayabilir bu dolunayda, bu süreç içerisinde, bu süre zarfında işinizle ilgili endişeleriniz olabilir. Ancak Venüs ve Merkür çok uyumlu açılar içerisinde olacağı için bu endişelerinizi size hafifletecek. Ayrıca sağlığınızla ilgili konular da bu ay itibariyle gündeme gelebilir. Kendinizi daha iyi hissetmek için tedavi yöntemleri arayabilirsiniz. Bu konuların hepsi böyle Haziran ayının gündemleri içerisinde olacak sevgili oğlaklar, sevgili kovalar pardon. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.